Böyle. Hava sıcaktır abi. Geldik, yüzek dedik. Yüreğimiz büyüktür, korkmadan yüzüyoruz. Su da yeni açıldığı için gerek dedik biz de. Ama burada senin arkadaşların ölüyor, boğuluyorlar her sene. Korkmuyor musun? Yok dayı, niye korkarım? Bizim için hava hoş. Yüzebildiğimiz kadar yüzüyoruz. Geldik, eğlenek dedik. Yüzek dedik. Hayatımızı yaşayak dedik. Zaten öleceğiz. Ölürsek burada öleceğiz. Sıcak değil abi. Çok mu sıcak? Evet abi. Ramazan'da iyi mi oluyor böyle? İyi abi. Ama senin burada arkadaşların boğuluyor? Korkmuyor musun? Yok. Niye? Yok dayı. Önümü hecellerden bulmadık dayı biz.